Merhaba, hoş geldiniz. Ben Mevlana Kunduran sahibi Ali Güven. Ya yine aynı şey de değişmiyor. Trend aynı. Babet ve spora devam ediyor. Niye insanın günleri hareket etmiyor? Çok koşturmacayla geçtiği için. Şu ara yine babet ve spor çok hızlı. Sporda işte markalarda değişik değişik ürünler var. Kalın taban, ince taban. Efendim, bu sene sporlar biraz daha tabanlar kalınlaştı. Aslında kalın taban ayakkabının iyi olması, yani hoş olması da ayaklarda çok duruyoruz. Çok hareketli olduğumuz için yerle teması kesiyor. Sıcağı, soğuğu, işte yerdeki taş falan filan kesiyor. Spora ve babette devam, hiçbir değişiklik yok. Renklerde ufak tefek değişiklik var ama ana ürün babet ve spor devam ediyor. Ya tavsiyem şimdi insan önce biz, yani hangi amaçla kullanacağını, yani nerede kullanacağını, düğünde mi kullanacak, işte nişanda mı kullanacak, özel günde mi kullanacak veya iş ayakkabısını ayrı, yol ayakkabısını ayrı mı kullanacak, bunları soruyoruz. Şimdi derse ki ben sabah giyiyorum, akşam çıkartıyorum. Spor ayakkabısı ve bunu da anorak ürünler, yani hava geçiriyor, toz toprağa geçirmeyen ama hava geçiren ürünler tavsiye ediyoruz. Ama derse ki benim işte oğlum var, ona vereceğim, işte ona şeffaf ürünler moda.
Bu içerideki, dışarıdaki. Hepsindeki.
Ben hem rahat olsun hem şeffaf olsun hem de işte gündelik giyeyim derse kısa topuk ve babet türü şeffaf ürünler var. Onları tavsiye ediyoruz. Ama normalde çalışan gündelik insanlara sporlarda da alternatif çok fazla var. Taban farkı var, marka farkı var, üst farkı var. Var Allah var. Spor insan ihtiyacını dinliyoruz. Ona göre çözüm üretiyoruz. Haliyle alanlar da memnun. Biz de memnunuz. Niye? Yani amaca ulaşmış oluyoruz. Müşteri mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz temelde.